Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size dolar TL'de iki önemli tuzak bölgesini hatırlatacağız. Dolar yatırımcısının bu tuzaklara kesinlikle düşmemesi gerekiyor ve borsa yatırımcısına da sesleneceğiz. Borsada da her ne kadar pazartesi günü baktığımızda güzel bir yükseliş olsa da örtüyü kaldırıp altına baktığımızda alttan pis kokuların geldiğini görüyoruz. Hem dolarda hem borsada yatırımcıların çok ama çok uyanık olması lazım. Bakın arkadaşlar, dolarla başlayalım. Dolarla gittiğimiz zaman demiştik ki geçmiş videolarımızda da söyledik. Dolarda bir 8'e yaslanma, ondan sonra da yukarıya doğru bir hareket olur dedik ki işte Amerika'dan gelen bu kararla ne oldu? Pazartesi günü açıldığında piyasalar 8.48'i gören bir kurla karşılaştık. Ondan sonra ne oldu? 8.30'a doğru bir geri çekilme, geri yaslanma oldu. Burada arkadaşlar bakın, olay nedir? Amerika'dan Türkiye için orta ve uzun vadede ciddi sonuçlar doğuracak ki bunu önceki videolarda anlattık. Nedir mevzu? Tazminat talepleri olacak, bir şekilde dış yatırımların azalması vesaire bir karar çıktı. Bu karar doğrudur, yanlıştır. Tarihçilerin tartışacağı bir olaydır. Biz buna yanlıştır diyoruz ama böyle bir şey var. Ve bu Türkiye'yi maddi olarak, somut olarak etkileyecek. Ama dönüp pazartesi Türk yöneticilerin, Amerikalıların bu kararına karşı ne yaptığına baktığımızda sadece lafla, sözle geçiştirdiklerini gördük. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sessizliğini koruduğunu görüyoruz. Peki neden böyle oluyor arkadaşlar? Bunun tek sebebi var. Bakın, eğer Türkiye Amerika'nın bu kararına karşı ellerindeki askeri üsleri kapatmak ya da buradaki faaliyetleri azaltmak ya da NATO içindeki bir takım görevlerini dondurmak ya da Amerika'nın kendi içindeki bir takım insan hakları durumlarına, işte Kızılderiliydi, zenci sorunuydu falan, bunlarla ilgili kendi parlamentosunda bir şeyler geçirmeye kalksaydı ya da buna dair sinyaller olsaydı arkadaşlar şimdi dolar TL kurunu Allah bilir nereden topluyor olurduk. Gerçekten çok trajik işler olurdu. Bunu bildikleri için de zaten Amerikalılar ya da Batılılar, Avrupalılar bundan sonraki dönemde bir şekilde bize bir finansal silahları, yani kur silahını göstererek tavizler koparmaya çalışacak. Peki bu neden oluyor arkadaşlar? Bu tamamen AKP'nin yanlış yönetiminden, AKP'nin rezervleri eksi 60 milyar dolara indiren yanlış bir ekonomi politikasını yıllardır sürdürmesinden oluyor. Bakın işte Türkiye'yi düşürdükleri bu zafiyet durumu ne yazık ki yabancılara küstahça hareket etme ve önümüzdeki dönemde de Türkiye'den Ege kıta sahanlığı dahil, Akdeniz dahil, Kıbrıs dahil, Suriye dahil tavizleri bir şekilde isteme cesareti verecek bu insanlara. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, Kur bugün 8.48 görüp 8.30'a geldiyse işler düzeldi diyemiyoruz. Çünkü bu isteklerin gerisi gelecek. Ve dönüp baktığımızda arkadaşlar kısa vadede önümüzde ne var? Bir de önümüzde bir kamu bankamıza ait bir dava var. New York'ta görülecek Mayıs ayında ve az kaldı arkadaşlar. Bununla ilintili olarak ben size borsada da hani kötü kokular var diyordum ya, bir grafik göstermek istiyorum. Bu grafiğe baktığımızda hem borsadaki durumu daha net anlayacağız hem de bu dolardaki 8.48'den 8.30'a geri çekilmeyi anlayacağız. Bundan sonra da o dolardaki iki tuzak bölgeden bahsedeceğim size. Şu grafiğe bir bakalım. Değerli arkadaşlarım, bunlar Akbank, Garanti, Yapı Kredi ve İşçi'ye ait aracı kurum dağılımları. Ben bunu ayın 26'sında seansın ortasında aldım sistemden. Tabii ki seans kapandığında bu rakamlar birazcık daha değişebilir ama aşağı yukarı bize bir fikir verecek. Bakın olay şu. Akbank'ta sağ taraftaki pastaya baktığınızda satıcıların içine bakın, satanların altında Bank of America'yı görüyorsunuz. 2 milyon lottan fazla satış var. Sağ üst köşede Garanti var arkadaşlar. Garantide en fazla satanlara bakın. Yine Bank of America'yı görüyorsunuz. 3.3 milyon lot diyor. Sol alt köşede Yapı Kredi Bankası var. En fazla satan Bank of America 22 milyon lot diyor arkadaşlar. Bakın bu çok dehşet bir rakam. Sağ alt köşede İşçi var ve burada da yine satanlara baktığımızda Bank of America'yı ikinci sırada görüyoruz. Peki bunlar ne anlama geliyor? Değerli arkadaşlarım, bu aracı kurum dağılımının bize söylediği şey şu. An itibariyle borsa yukarı gidiyor ama yabancı çakıyor, yerli alıyor. Burada yabancı niye satıyor arkadaşlar? Yani eğer Türkiye'de kar etme potansiyeli varsa deli mi bu adamlar satıyor? Hayır. Mayıs ayındaki bir kamu bankamıza ait dava yaklaştıkça burada o davayla ilgili de sıkıntılı sonuçlar çıkabilir diye ya da bunun tüyosunu aldıkları için aynısını 24 Nisan kararından önce de yapmıştı bu bankalar, anlatmıştım size. Şimdi yine hala satışa devam ediyorlar. Kısa vadede böyle bir risk var. Bu risk işte dönüp problem yaratacak bizim için diyorum. Ve o yüzden borsadaki bu yükseliş de gerçekten çok dikkatli incelenmesi gerekiyor değerli arkadaşlarım. Diğer nokta şu, dolar TL'ye bağlayalım bunu. Şimdi bu kadar yüklü satışlar varsa bu yabancı liraya geçiyor hisseyi satıp, liraya geçtikten sonra da doları alıp çıkacak. Bu da şu demek arkadaşlar, bakın dolarda yukarı hareket yine devam edecek. Zaten Türkiye'nin hiçbir şey olmasa, dışarıdan saldırı gelmese ya da borsada satış olup dolar talebi olmasa bile arkadaşlar, kendi kendine bile sistemi, Türkiye'nin ekonomik sistemi ithalata dayalı bir üretim sistemi olduğu için arkadaşlar Kuru yukarıya çıkartıyor. Yani hiçbir şey olmasa kur yine yavaş küçük bir açıyla yukarıya gidecek. Ama diyorum ki Mayıs'ta böyle bir risk var. Yabancıların borsada satışı var. Demek ki burada Amerikalıların ya da yabancıların kafasındaki olay önümüzdeki dönemde de işlerin sarpa saracağına dair. Dolayısıyla iki tuzak bölgeye geleyim şimdi dolar TL'de. Demiştik ki 8.25 önemli. 8.25'in üstünde kaldığımız sürece 8.50'ye doğru bir hareket olur. Şimdi eğer 8.25'in altına geçilirse burada dolar düşüyor diye mal satmanın, dolar satmanın ben çok mantıklı olmadığını şahsi görüşüm olarak düşünüyorum. Neden? 8'e doğru bir yaslanma olabilir ama 8'e doğru yaslanmadan sonra buralarda hane halkının ve girişimcilerin devreye girmesiyle yine dolar talebi artar ve dolar yukarıya gider. Artı ne diyoruz bir de? Ekonomi zaten durduğu yerde bir şekilde dolara talep yaratıyor, dışa bağlı sistem. Çünkü rezervde para birikmiyor ki arkadaşlar. Rezervdeki para Çin'e, Almanya'ya gidiyor üretim döndükçe. Ve bir de bakın kısa vadede yine bir risk var. Bir kamu bankamızın riski var. Yabancı bu malları babasının hayrına satmıyordur herhalde diye düşünüyorum. Bütün bunlar yan yana geldiği zaman işte maksimum dolar TL'de 8 ya da 7.80 tekrar sert yukarı hareket. 8.25 bu yüzden önemli. İkinci tuzak bölge şu 8.50. Arkadaşlar 8.50'ye gelince de burada bütün portföyü boşaltmak, dolar portföyünü ne kadar mantıklı bunu bir istişare etmek lazım, düşünmek lazım. Çünkü 8.50'yi burada aşırtan sebep ne olacak? 8.50'yi aşırtan sebep Türkiye'nin cari açık üreten kendi yapısal sorunlarıysa, yani şu dışa bağlı sistemden dolayı kur yukarı gidiyorsa eyvallah bir şey demiyorum. Hani ileri geri hareketler olabilir. Ama 8.50'yi aşırtan gerekçe yine okyanus ötesinden gelirse burada işte o zaman sert yukarı hareketler görülür ve bunun en önemli riski de şu: 8.50'nin üstünde bir direnç yok. Tamamen mavi gökyüzü. Buna çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bütün bunlar bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm. Lütfen bu görüşleri aracı kurumların uzmanlarıyla istişare edin ve ilgili seviyelere doların da borsanın da yaklaştığı, uzaklaştığı zaman bu uzmanlardan görüş alarak hareket edin diyorum. Kapatırken küçük bir duyurum var. O da şu. Nisan ayındaki programımız bitti. Bir eğitim programımız vardı. Dolarda, borsada, altında bir şekilde sağlıklı alışveriş yapmanız için size eğitimler veriyoruz biz. www.borsaeğitimi.com adresine girin arkadaşlar. Patron arkadaşlara sesleniyorum. Yine sesleneceğim. Gelecekte de bugün sesleniyorum. Çalışan arkadaşlara sesleniyorum. Yine sesleneceğim. Bakın, başı olan bir işin sonu var.
Dolayısıyla Türkiye gibi hakikaten riskli bir ülkede yaşıyorsanız tamam, inşallah işiniz devam eder, inşallah firmanız devam eder ama bir gün bitecek. O bittiği gün hazır olmanız lazım. Nasıl hazır olmanız lazım? Elinizdeki, avucunuzdaki 3 kuruş parayı da sermayeyi de purpuçuk etmemeniz lazım. Bunun için borsada hisse analizini, bilanço analizini öğrenmeniz lazım. Dolarda teknik analizi, bunu borsada da kullanıyorsunuz. Bunu öğrenmeniz lazım. Ve en önemlisi makroekonomik analiz. İşte bütün bunları biz borsaeğitimi.com'da sizlere anlatıyoruz. Bunu bir inceleyin arkadaşlar. Kafanıza yatarsa bize yazın. Yarınlarınız için bence güzel bir B planı olur. Bir emeklilik planı olur en azından. Kendinizi güvence altına almış olursunuz. Neticede Mayıs ayı başvurularımız başladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.